Yeni bir göreve başlıyorsun. Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek. Ailen, yakınların, seni tanıyan herkes. Artık onlar yok. Anladın mı? Hiçbiri. Kimse bilmeyecek.
Hiç kimse mi?
Hiç kimse. Bunun istisnası yok. Biz ki ustasıyız vatan sevmenin. Sen de bu yürek varken evlat, sen de bu yürek. Adın ne olursa olsun, yüzün hangi şekli alırsa alsın, hala ve her şeye rağmen bu ülke için umut var demektir. Kocaman bir umut.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Ben tanıyorum. Bir gün gelecek tanıması gereken herkes. Herkes onu çok iyi tanıyacak. Güven bana. Süleyman Çakır veya kısaca Çakır.
Özelliği ne?
Bu üç sansasyonel suikast. Behiç Türkcan, Önder Zülfü Koşar ve Barış Bulmaz.
Arkasındaki adam bu mu?
Tetikçisi demek daha doğru.
Ona nasıl yaklaşacağım?
Merak etme, zamanı gelince o sana yaklaşır. Çakır ortadan kaldıracağım bir hedef değil. Onun dostu olmanı istiyorum. Yakın bir dost. Çok yakın. Bir nefes kadar.
Dost ha?
Ruhuna gir ve zapt et. Çünkü
Kurtlar Vadisi'nin anahtarı Çakır'ın elinde.
Sen haklı çıktın Can Polat. Biz burada racon konuşacağımıza raconu kesseydik işler böyle olmazdı.
Dostum dostumdur, düşmanım düşman.
Polat başkası değil kardeşim.
Artık zaman senin Çakır. Çakır! Sen en büyük olacaksın. Biz en büyük olacağız kardeş. En büyük olacağız.
Allah sizi birbirinizden ayırmasın.
Kardeş bize karada ölüm yok.
Karahanlı'nın buyruğudur. İstanbul bundan böyle sizin.
İstanbul seferi. Bundan sonra İstanbul'dan biz sorumluyuz.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Racon kesmiyorum. Kafa kesiyorum. Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.
Çakır 39 say.
Sen de sülaleni say.
Ölme lan şerefsiz!
Bu İstanbul ya onlarındır ya da bizim.
Nazla naz çoktan çok gider. İtaatsizliğin raconunu biz koymadık ama biz uygularız. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kaybedeceği olanlar düşünsün.
Allah kahretsin. Ölme Çakır.
Kürt Bedo öldü. Freud Fethi öldü. Aris Sarıyayla öldü. Üstün Kısa öldü. Demir Görkemli öldü. Cerrahpaşalı Halit öldü. Süleyman Çakır öldü.
Polat Alemdar adlı kişinin Süleyman Çakır'ın ölümü vesilesiyle bir gecede 6 tane babayı öldürmesi beni rahatsız etti.
Sen mafya babası değilsin, devlet görevlisisin.
Ben mafya babasıyım. Mafya babasıyım. Ben öldüm. Sen gömeceksin. Mükemmel bir hocasın. Ama kabul et. Öğrencin de mükemmel. Hocam! Boynuz kulağa geçti. Kabul et.
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun?
Ben Polat Alemdar'ım. Ali Can'dan değilim. Şizofreniden kurtuldum, sen de kurtul.
Her şeyi kabul edin. Ama yanlış yaptığın şeylerin arkasına sığınıp duygu sömürüsü yapmana asla.
Benim duygum uygum yok lan.
Testere Ruslarla pusu kurdu. Avın eti yenmiyorsa amaç oyun oynamaktır Abdülhey. Biz ormanların kralıyız aslanım. İte çakala verecek canımız yok. Memati, çocuklara haber ver. Testereye selamımızı söylesinler.
Kurtlukta kanun düşeni yemektir.
Kötü köpek sürüye kurt getirdi aslan amca.
Sadece ölüler görür.
Ben bu vatanı karşılıksız da severim.
Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Halil İbrahim,
Uyuşturucu kaçakçısı. 7 yıldır cezaevinde.
Onu aramıza katmanı istiyorum Polat.
Yapabilir misin?
Aloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar?
Memati, bütün aleme de ki kim ki bu heriflere kucak açar, saklar, izini vermez, akşam evine giremez, sabah dükkanına giremez.
Buraya gelme sebebim geleceğiniz yeri göstermektir.
Auferte malum ex Wolf.
Ben Ali'yim.
Polat Alemdar, get your bloody hands off my land.
Why don't you take your place with the mighty?
My side is defined. Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir. Takdir yüce milletimindir.
Abi bu son mu diyorsun?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.